Yağmurlu bir sonbahar gününden merhaba. Ekim ayında toprak grupları yani boğa, başak ve oğlaklar için hangi enerjiler var? Gündemlerinde neler olacak? Para, aile, aşk, iş, diğer konular. Onlara bir bakmak istiyorum. Ekim ayı biliyorsunuz önemli bir ay. Merkür terazide geriliyor. Ay sonuna kadar etkisi devam edecek. Onun dışında Jüpiter ve Satürn gerilemeleri bitmek üzere. Ay sonuna doğru bitecek. Ve Plüton tabii ki. Merkür'le beraber toplamda 4 gezegen gerilemesini bitirecek. Çok ciddi ve önemli bir ay. Hem bireysel hem toplumsal anlamda önemli bir ay olacak gibi görünüyor bu konuyla ilgili. Astrologlardan da ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Bir bakalım. Önce 3 adet, 3'er adet her zaman kullandığım destelerden seçtim. Kehanet destelerimden de birer tane almak istiyorum. En güzel, en doğru enerjiyi vermesi niyetiyle oradan da seçtim. Ay Kraliçesi'nden bir adet, Melek rehberliğinden de bize en güzel mesajları vermesi niyetiyle ve en son Oracle ışığını kullan destemiz. Romantik meleklerden de bir kart seçtikten sonra evet, açılıma başlamadan önce bir niyet alalım arkadaşlar. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize, zihnimize bilgelik getirsin. Hepimize rehber olsun, şifa olsun diyerek başlıyoruz. Bakalım toprak burçları için Ekim ayı enerjilerinde neler görünüyor? Para kraliçesi. Evet, toprak burçları para kraliçesiyle başladı. Çok güzel. Para kraliçesi biliyorsunuz zaten toprak grubunu temsil ediyor. Yanında büyücü kartı. Büyücü, akıl, mantıklı alınan kararlar büyük bir gücü gösteriyor.
Derken yanında güç kartı çıktı ama ters gelmiş. Galiba hani gücünüzü kaybetmekten korktuğunuz bir dönem de olabilir. Ben de o hissi uyandırdı. Yani mantığınız ve gücünüzü dengelemek zorunda olduğunuzu hissettiğiniz, hayatınız için dönüm noktası olabilecek bir ay söz konusu olabilir toprak grupları için. Burada para kraliçesi çıkması dişil enerji de olabilirsiniz, eril de fark etmez. Burada akıllı, mantıklı, sağduyulu, mantık çerçevesinde hareket eden, hayatında ayakları yere sağlam basan kararlar alan bir kişiyi gösteriyor, temsil ediyor. Ve altına savaşmak var. Bu kraliçe olmak için mücadele vermişsiniz. İçsel bir mücadele vermişsiniz. Bence akıllı ve mantıklı kararlar vermek, ayakları yere basan, sağduyulu bir kişilik olmak için, hayat yolculuğunda dimdik durmak için belki çevrenizdekilerle, belki ailenizle, belki sevdiğiniz kişiyle, belki de sadece kendinizle içsel olarak bir mücadele vermiş, savaşmış olabilirsiniz. Böyle bir savaşma enerjisi var. Ve büyücü kartının altına usta kartı çıkmış. Arkadaşlar bu ikisi en kuvvetli akıl, mantık ve zihinsel yükseliş kartları. Usta kartı zaten adı üzerinde büyük bir ustalık ve tecrübeyi simgeleyen bir kart. Büyücü kartı da nitekim öyledir. Toprak grupları için demek ki Ekim ayı gerçekten çok güçlü bir ay. Bütün gücünüzü, şimdiye kadar yaptığınız çalışmaları, karakterinizi, emeklerinizi, hayat için ne yaptıysanız, ne çabaladıysanız, neyi hedeflediğiniz onu ortaya koyacağınız bir dönem. Bende uyandırdığı his büyük bir çıkış. Bu ay yaptım yaptım. Yani hani büyük oynuyorum, büyük atıyorum tabiri caizse. Ve bu şekilde çıkış yaparak hayatıma devam edeceğim. Yani ya olacak ya olacak enerjisi hissediyorum. Burada böyle çok güçlü bir, kuvvetli bir enerji hissediyorum. Boğa, Başak ve Oğlak burçları için. Kendi burcunuz ya da yükselen burcunuz da olabilir bu burçlar. Ve olgunluk kartıyla çıkmış. Zaten siz çok yoğun tecrübelerden geçmişsiniz. Zaten bu olgunluğa, bu ustalığa ulaşmak için çok şeyler yaşamışsınız, görmüş, geçirmişsiniz gibi bir enerji alıyorum buradaki toprak grubu kişilerden. Bu açılıma uyumlanan arkadaşlar için Ekim ayı adeta hayatlarının dönüm noktası gibi bir şey. Yani dediğim gibi büyük oynayacağınız, büyük adımlar atacağınız bir dönem. Ve burada bir korku da var aslında, gücünüzü kaybetmemeniz gerektiği yönünde. Bu şey de olabilir, güç kartı gücü kötüye kullanmama yönünde bir uyarı da olabilir. Buradan o hissi alıyorum. Yani evet, siz ustasınız, zekisiniz, çok savaşmışsınız, mücadele etmişsiniz, buralara kolay gelmemişsiniz, çok büyük emek harcamışsınız. Ama hani bu gücünüzü de kötüye kullanmayın. Bu gücü de iyilik için, doğruluk, adalet için kullanın, doğru amaçlarda kullanın. Ve zaten sona yaklaşmışken, zafere, zirveye yaklaşmışken kendinizi daha da aşağı düşürmeyin. Ruhsal anlamda aşağı düşmekten bahsediyorum burada.
Yani haksızlık ve adaletsizlik yaparak başka insanlara psikolojik ya da başka tür baskılarla ya da belki manipülasyonla ezerek ilerlemeye çalışmayın. Aklınızı kullanarak zaten bu yola gelmişsiniz. Mantığınızı, sağduyunuzu, stratejik zekanızı kullanarak gelmişsiniz bu yola. Kendinizi geriye çekmeyin yani. Burada gücünüzü doğru kullanın. Olgun olmanın belirtisi zaten hani adaletli ve doğru olmaktır. Size haksızca davranan insanlara karşı bile adaletli olmayı başarabilmektir. Zaten mesele orada. Çiçeklenen bollukla geliyor. Yine çok güzel bir bereket kartı. Söyleyecek söz bulamadım bunun üzerine. Arkadaşlar ve meslektaşlar. Bu bir gruba daha çıkmıştı. Galiba hava grubuna mı çıkmıştı? Şu an hatırlayamadım. Arkadaşlar ve meslektaşlar belki burada destekçiniz olmayacak zannedersem. Yani hani destek olamayacaklar belki size. Belki de onlardan istediğiniz gibi karşılık göremeyeceksiniz. Ya da farklı bir arkadaş ve meslektaş grubuna girebileceksiniz. Belki hani bu girdiğiniz yolda biraz yabancı hissedeceksiniz belki kendinizi. Ama sizin yolunuz buysa, siz doğru yolda olduğunuzu düşünüyorsanız başka insanların size karşı takındıkları tavır sizi etkilememeli. Buradan bu hissiyatı alıyorum. Ve hayal kartı ile gelmiş. Bakın zaten büyük bir güç var burada. Bir büyücü ve usta kartı var. Para kraliçesisiniz, akıl, mantık. Hayali de birleştirmiş burada. Zaten toprak grupları genel olarak aşırı mantıktır. Çok yoğun toprak enerjisi varsa sizin haritanızda güneşiniz, yükseleniniz, ay burcunuz toprak grubu olabilir. Yoğun bir toprak enerjisi olan insanlarda bir mantık ve zihin çok yoğun çalışır. Her şey mantıklı olsun, her şey kuralına uygun olsun derler. Burada biraz hayal gücünü ihmal etme vardır. Hani su grupları fazla mesela hayalci olabilir. Onların gölge tarafı odur. Toprak gruplarının gölge tarafı da aşırı gerçekçi olmak ve biraz akışa teslim olmamak, direnmektir. Zaten savaşmak kartı çıkmıştı. Hayal kartında bize şunu öğütlüyor. Düzenli olarak hayal kurarsan bizim mesajlarımızı daha kolay duyar ve alırsın. Gevşe ve zihnini almaya aç, düşüncelerini yönlendirmeden. Sadece film seyrediyormuş gibi her tür duyguyu, görüntüyü veya fikri fark et. Yaratıcılığın zemini budur. Yani yaptığınız iş her ne olursa olsun kendinizi işinize verdiğinizde zaten edindiğiniz büyük bir ustalık ve tecrübe var. Bunu hayalinizle, hayallerinizle birleştirdiğinizde gerçekten büyük bir başarıya ulaşacaksınız ve yükseleceksiniz anlamı taşıyan bir mesaj vermiş ve 31 numaralı Faith kartı. Faith inanç demek. Bakın burada bu kartın hissi bende hep dünya kartını hatırlatıyor. Dünya kartında da çok güzel bir kadın resmedilmiştir klasik astrolojide. İnanç kartında da biliyorsunuz bir dolunay var. Önümüzde gerçi bir 6 Ekim yeni ayı, terazi yeni ayı var ama ondan sonrasında bir dolunay olacak.
Belki önümüzdeki dolunaya dikkat edebilirsiniz Ekim ayının sonlarına doğru. Zannedersem 20 Ekim'de olacak olan Koç burcu dolunayı hayata belki yeniden başlayacağınız Koç başlangıçtır, birinci burçtur biliyorsunuz. İnançlarınız doğrultusunda ilerlediğiniz ve çok başarılı olacağınız bir dönem olacak büyük ihtimalle. Ekim ayı sizin için dediğim gibi çok önemli bir ay. Geçmiş yaşam ilişkisi çıktı aşk mesajlarından. Şu an hali hazırda hayatınızda kimse yoksa belki de önceki yaşamlardan tanıştığınız, bir şekilde size aşina gelen, belki ilk görüşte ben bu insanı tanıyorum galiba, bu ne hissidir dediğiniz bir insanla tanışacak olabilirsiniz. Yine daha önce benzer bir kart çıkmıştı başka bir gruba. Burada da bir kendiyle bir yüzleşme söz konusu. Değiştirmek istediği konular neyse hayatında onları değiştireceği önemli bir konu. Burada dediğim gibi iki tane dikkat edilmesi gereken önemli iki mesaj var. Burada güç kartının ters çıkması, gücü doğru kullanmak, kötüye kullanmamak. Yani hani haklı bile olsa elde edebileceği şeyler için başka insanlara zarar vermemek ve kendiyle doğru bir şekilde hesaplaşıp hayatında değiştirmesi gereken noktalarda ve inancında yüksek kalarak ilerlemek. Ekim ayı toprak burçlarına bu şekilde etkiler veriyor. Bence çok güzel. Hatta 4 grup içerisinde en güzel toprak grubunun çıktığını söyleyebilirim. Eğer kendinize dair bir mesaj bulduysanız, beğendiyseniz beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz. İsterseniz yorumlarda benimle fikirlerinizi de paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her şeyden önce kalbiniz daima yol göstericiniz olsun diyerek bitirmek istiyorum. Sevgilerimle.